Bir aileyiz. Memuruyla, işçisiyle. Memur da emekçi. O da kendi yine kendi dalında buraya emeğini sarf ediyor. Sizler bilek gücüyle, onların bazıları yine kafa gücüyle burada hizmet ediyor. Ben öncelikle hepinize sağlıklar diliyorum. Sağlıklı olmanızı diliyorum. Burada huzur ve güven ortamı içerisinde çalışmamızın devamını diliyorum. Ve tekrar 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramımız kutlu olsun diyorum. Arkadaşlar onu getirsin, dağıtalım kapıdan. Şeyden belli olur. Ona göre çalışacak adam buradan ben seçiyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.